Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Bu haftanın sorusuyla yine birlikteyiz. Bu hafta üslü sayılarda işlemler ile ilgili bilgimizi verdik ve bununla ilgili sorumuzun çözümünü yapmış olacağız. Yukarıda Müge ve Rana'nın elinde bulunan kartlar verilmiştir. Müge ve Rana kendi kartlarında birbirine eşit olan ifadelerin bulunduğu kutuları boyayacaklardır. Müge'nin kartında boyanmayan ifadelerin çarpımı A, Rana'nın kartında boyanmayan ifadelerin bölümleri B sayısına eşittir. Buna göre A'nın B'ye oranı en az kaçtır demiş. Öncelikle arkadaşlar elimizdeki kartlardaki değerleri bir belirleyelim. Bakın 5 üzeri 8 var. 125 üzeri 3 var. Arkadaşlar 125 dediğimiz 1 bölü 5 üzeri 3'tür. Bunun 3. kuvvetini arayacağız. Yani 5 üzeri eksi 3'ün 3. kuvvetinden 5 üzeri eksi 9 geldi burası. Hemen şuraya geliyorum. 1 bölü olduğu için ters çeviriyorum. 5 üzeri eksi 1'in eksi 8. kuvveti yani 5 üzeri 8 geldi. Alt tarafa indiğim 25 üzeri 4, 5 üzeri 2 üzeri 4'ten 5 üzeri 8 oldu. 125 üzeri eksi 3, 5'in 3. kuvveti üzerinde eksi 3 var yani 5 üzeri eksi 9 oldu. Son olarak 25 üzeri 6'da 5 üzeri 2'nin 6. kuvvetinden 5 üzeri 12 geldi. Şimdi inceliyorum. 5 üzeri eksi 8'e eşit olan bir yer var mı? Yok. Burayı tutuyorum elimde. 5 üzeri eksi 9 arkadaşlar. 2 tane 5 üzeri eksi 9 olduğunu görüyorum bakın. Bunların değerleri birbirine eşit geldi. Bu kutuları boyadım. Ardından 5 üzeri 8, 2 tane 5 üzeri 8'imin olduğunu görüyorum. Yine bu kutuları da birbiriyle boyadım. Dolayısıyla 5 üzeri eksi 8 ve 5 üzeri 12 yani 25 üzeri 6 değerleri birbirinden farklı olarak kaldı. Şimdi demiştik ki arkadaşlar A sayısı Müge'nin elinde bulunan sayıların çarpımı. Yani ben 5 üzeri eksi 8 ile 25 üzeri 6'yı yani 5 üzeri eksi 8 ile 5 üzeri 12'yi çarpıyorum. Buradan 5 üzeri eksi 8 artı 12 üstlerimizi topluyoruz. 5 üzeri 4 geldi. Şimdi Rana'nın kartına geçiyorum. 25 üzeri eksi 3 var. Yani 5'in karesi üzeri eksi 3 yani 5 üzeri eksi 6. 5 üzeri 8'imiz duruyor. 1 bölü 125 üzeri eksi 2. 125 dediğimiz 5'in 3. kuvvetiydi. Üzerinde de eksi 2 var. Bu da arkadaşlar 5 üzeri eksi 3'ün eksi 2. kuvvetinden 5 üzeri 6 gelecektir.
Hemen şuraya geliyorum. 1 bölü olduğu için hemen üssümü eksiye çeviriyorum. 5 üzeri eksi 6 oldu. 25 üzeri eksi 6 dediğimiz 5'in karesi üzerinde eksi 6 var. Yani 5 üzeri eksi 12. Son olarak 625'i de çevirelim. 5 üzeri 4'ün ikinci kuvvetinden 5 üzeri 8 geldi. Şimdi birbirine eşit olanlar, bakın 5 üzeri eksi 6'lar birbiriyle aynı. Bu kutularımı boyuyorum. Ardından 5 üzeri 8'leri görüyorum arkadaşlar. 2 tane 5 üzeri 8'im var. Onları da boyadım. Elimde neler kaldı? Hemen sağ üstteki kutum yani 5 üzeri 6 ve ortadaki kutum yani 5 üzeri eksi 12 değerim kaldı. Şimdi gelelim B sayısını bulmaya arkadaşlar. B sayısı için sayıların bölümleri demişti. Elimde kalan iki tane ifade, birisi 5 üzeri 6, birisi 5 üzeri eksi 12 arkadaşlar. Bu durumda 5 üzeri 6 bölü 5 üzeri eksi 12 yapıyorum. Yani 5 üzeri 6 artı 12'den 5 üzeri 18 değerine ulaşabilirim. Ya da arkadaşlar bunun tam tersi 5 üzeri eksi 12'yi 5 üzeri 6'ya bölebilirim. Bu da 5 üzeri eksi 12 eksi 6'dan 5 üzeri eksi 18 yapacaktır. Şimdi A'nın B'ye oranını inceleyelim. A dediğimiz sayı 5 üzeri 4'tü. A bölü B'nin en az olmasını istiyoruz arkadaşlar. En az olması için B sayısının büyük olması gerekiyor. 5 üzeri 18 mi büyüktür? 5 üzeri eksi 18 mi? Tabii ki üssü pozitif olan daha büyüktür. Yani B yerine de 18. 5 üzeri 18 değerimizi yazıyoruz. Bu durumda A'nın B'ye oranı 4 eksi 18'den 5 üzeri eksi 14 olarak gelmiş olacaktır. Bu çözümümüz ile haftanın sorusunu çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.